Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, HanKer çiftinden çok güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. HanKer çifti öpüşürken görüntülendiler ve kendi fotolarını çeken güzel çiftimizin kucağında Mavi ile beraber çok romantik ve çok eğlenceli, muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. Sizler için çok güzel görüntülerle geldik. Karizmatik Kerem Bürsin ve diğer oyuncularla birlikte muhteşem kareleri gelmiş oldu. Biliyorum herkes fragmanı bekliyor ve ben de sizler için fragman gelir gelmez çok güzel görüntüler getireceğim. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere.